Gel anne. Anne buraya gel anne. Anne istemiyorum. İstemiyorum anne buraya gel. Anne, anne. Anne, anne çok korkuyorum anne, anne, anne.
Kızlar. Ne yapıyorsunuz ya? Gecenin bir yarısı oldu, artık uyuyun. Bahar, Banu Alya.
Hayır anne, hayır.
Kızlar, Banu Alya ne yapıyorsun? Elini niye yalıyorsun anneciğim? Kızlar ama bakın saat çok geç oldu. Sizin uyum, büyümeniz için uyumanız lazım değil mi anneciğim?
Hayır anne.
Lütfen Bahar. Banu Alya beni üzmeyin. Hadi bakayım önce yatağa kim yatacak? Bahar mı Banu Alya mı? Hadi bakayım göreyim.
Hayır anne, hayır.
Hadi bakalım ben sayıyorum üçe kadar. Bir, iki, üç. Aferin benim kızlarıma. Benim bu kızlarım niye o kadar akıllı ya? Hadi kapatın gözlerinizi.
Nerede beni yanına yatırır mısın?
Senin yanına mı? Banu Alya ablanın yanına yatmak ister misin?
Hayır.
Kendi yatağına mı yatacaksın? İyi tamam, kendi yatağında yatmak istiyormuş Bahar.
Evet çok seviyor bari değil mi?
Evet kızım kendi yatağında yatmak istiyor bu.
Evet çok seviyormuş değil mi?
Evet kendi yatağını çok seviyormuş. Hadi iyi geceler tamam mı kızlarım?
Ben de bu yatağımı çok seviyorum.
Evet hadi aşklarım iyi geceler.
Anne ben o, onun onun yata yatağına yatmıyorum çünkü o kırılır değil mi?
Evet anneciğim o Banu Alya için uygun olduğu için sen binince.
Evet o küçük daha değil mi?
Evet anneciğim sen yatınca kırılıyor.
Biri taşıyamaz değil mi?
Tamam artık çenen düştü. Çok konuşuyorsun uyumamak için ama yeter artık.
<laughs>
Hadi kızlar iyi geceler tamam mı?
İyi geceler.
Banu Alya.
Anne sen uyuyunca bir şey kapatırsın değil mi?
Tamam kızlar siz uyuyun. Siz uyuduktan sonra ben ışığı kapatacağım tamam mı?
Tamam anne.
Hadi iyi geceler kızlar.
Güzel.
Görüşürüz kızlar, ben de aşağı iniyorum.
Hayır, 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 hayır istemiyorum. Hayır, hayır istemiyorum. Hayır, hayır, hayır anne. Buraya gel anne. Anne buraya gel anne. Anne buraya gel anne. Anne istemiyorum. İstemiyorum anne buraya gel. Anne, anne. Anne, anne çok korkuyorum anne, anne, anne. Çok korkuyorum anne. Anne çok korkuyorum. Anne, anne çok korkuyorum.
Kızım ne oluyor ya? Ne oldu gene?
Çok, çok korkuyorum.
Kızlar ne oluyor? Niye korkuyorsun?
Çok korkuyorum.
Anneciğim ışık da yanık, niye korkuyorsun?
Çok korkuyorum işte.
Niye korkuyorsun anneciğim? Yatırmıştım ben sizi ne güzel. Ne oldu?
Çok korkuyorum işte.
Neden korkuyorsun ama?
İşte çok korkuyorum.
Ama niye korkuyorsun Banu Ali, sen de korktun mu?
Sen uyuyor muydun yoksa? Bahar'ın sesine mi uyandın sen? Hii, bak Bahar kardeşini de uyandırmışsın ya. Bahar.
Anne çok korkunç rüyalar gördüm. Çok korkuyorum.
Hii, ne rüyası gördün benim küçük kızım?
Çok korkunç rüyalar görüyordum.
Hii, oy ben sana kıyamam. Sen korktun mu rüyalarında?
Evet. <laughs>
Sen korktun mu? O zaman şöyle yapalım mı? Ben sizle mi yatayım, ne yapayım? Ben seninle yatsam belki korkun geçer mi?
Hayır geçmez.
E ne yapalım o zaman Bahar?
Anne o zaman beni bir hastaneye götürelim.
Hastaneye mi? Anneciğim rüya gör, korkunç rüya gören hastaneye gitmez ki.
<laughs>
Bence ne yap biliyor musun? Bak şimdi ben sana çok güzel bir fikir vereceğim, tamam mı? Bak şimdi yatağına yat. Yat şimdi yatağına. Yat güzelce. Yat, üstünü de ört. Ört üstünü de. Gözlerini kapat. Şimdi. Şimdi çok güzel şeyler düşünüyorsun Bahar, tamam mı? En çok sen nereyi seviyorsun? Parkı seviyorsun değil mi? Gözlerini kapat. Şimdi parka gidiyorsun. Parkta güzel güzel oyuncaklarla oynuyorsun. Şekerler yiyorsun, çikolatalar yiyorsun. Kaydıraktan kayıyorsun. Hayal ediyor musun bunları?
Evet.
Nasıl oluyor şimdi? Güzel oluyor mu?
Evet.
Aferin. Şimdi bunları düşüne, düşüne, düşüne uyuyacaksın, tamam mı?
Tamam.
Böylece rüyanda hiç korkunç şeyler görmeyeceksin. Hep güzel şeyler göreceksin. Anlaştık mı?
Tamam.
Hadi bakalım, gözlerini iyice yum. Hadi bir an önce uyu bakalım.
Tamam.
Bahar. Bahar.
Ne oldu anne?
Anneciğim uyumadım ben, sen uyudun sanmıştım. Tamam, kapat anneciğim gözlerini. Aa, bu sefer gerçekten uykuya daldı herhalde. Deneyim Bahar. Bahar. Aa, sonunda uykuya dalmış. Artık gidebilirim. Bakayım Banu Alya uyumuş mu? Banu Alya. Aa, Banu Alya uyumuş Banu Alya. Banu Alya. Aa.
Nerede?
Anneciğim yat hadi yat. Hadi yat hemen uyu. Kapat anneciğim gözlerini. Sen de kendini parkta düşün, tamam mı? Hadi ablan uyudu sen. Çocuklar bakın size neler aldım.
Oo, bir sürü abur cubur var.
Babası görüyor musun?
Asel Mira'ya da ver bir tane.
Aa sen de. Ay Asel Mira'yı videolarda göstermiyorduk Gökhan. Niye çıkarttın Asel Mira'yı ya?
Al bir tane al. Bakmıyor zaten, bize bakmıyor.
Hayır olmaz. Asel Mira daha çok küçük. Onları veremem Asel Mira'ya. Ben bunları Bahar, Banu Alya.
Tamam hadi o zaman.
Bir dakika kızlar bir oturun ya. Hemen almaya çalışıyorsunuz. Zeynep ve Zehra için aldım arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. İlk önce en küçük Zehra olduğu için Zehra'ya soracağım. Herkese sıra sıra, tamam mı? Zehra küçük olduğu için ilk ona soruyorum.
Büyükten, ay küçükten büyüğe mi?
Evet Zehracığım seç bakalım hangisini istiyorsun halacığım? Bunu mu? Al hadi o zaman. Al. Aferin sana. Şimdi sıra küçük Banu Alya'da. Banu Alya'cığım hangisini seçiyorsun aşkım?
Ben Şunu seçiyorum.
Tamam. Şimdi sıra Bahar'da. Bahar sen hangisini seçiyorsun?
Bu.
Çileği. Aa bu da Zeynep'e. Aa Zehra'ya bakın arkadaşlar. Zehra iki tane istiyor. Zehra ama herkese birer tane alacağım. Sen bunu şekerini çıkartacaksın. İçine batırıp yiyeceksin ama bu birazcık ekşi olabilir Zehra. Yiyebilir misin bunu? Zeynep bir şey söyleyeceğim. Zehra bunu yerken ağzının tadı değişebilir. Yüzünü böyle ekşitebilir. Ama siz ekşitmeyeceksiniz, tamam mı? Yüzünü ekşitenin şekerini alır ben yerim. Bahar anneciğim bu da ekşi herhalde ya.
Anne o ekşi değil.
Ebru hala bence ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Ee, ne yapalım? Ben bence bizimkiler tatlı ya. Zehra'nın tozuna bandırıp bir yarışma yapalım.
Ay yapabilir misiniz gerçekten?
Evet.
Aa, sana mı ver, değiştirmek mi istiyor? Aa, hemen şekerini çıkartmış. Seni yaramaz Zehra seni. Birazdan yiyeceksin zaten. Bir şey diyeceğim çocuklar.
Anne bu ekşi değil.
Ekşi değil mi bu? Aa sana ekşi almamış mıyım?
Tatlı.
Arkadaşlar Bahar çok şanslı. Kızım tatlı şeker daha iyi değil mi? Niye üzülüyorsun? Ben senin yerine olsam böyle çilekli çilekli bu şekeri çok beğenirim. Arkadaşlar bu çilekli.
Anne bu da ekşi değil.
Al bakalım şunu. Bir de şuna bakalım. Bu nasılmış? Bir dakika anneciğim bırak. Aa, bunun da üstünde çilek var. Bu da mı çilekli Banu Alya?
Evet anne.
Şu şöyle, bu ne? Anneciğim pedal gibi bu. Acaba?
O böyle çeviriyoruz onu. Böyle şeker ağzımızda dönüyor.
Aa ne kadar değişikmiş. E bu nasıl bir şey? Acaba bu portakallı mı?
O böyle açıyorsun tozunu böyle koyuyorsun ve ağzını ekşitmeden yiyorsun.
Bu ekşi o zaman değil mi?
Evet, içinde toz var onun.
E seninki nasıl Zeynep?
Benimki böyle sıkıyorsun buradan böyle ağzımda dönüyor.
Aa ne kadar güzel şeyler almışım arkadaşlar ben bilmeden ya. Çok güzelmiş bunu.
Şeker.
<gasps> Mustafa Eren.
Bana neden almadın Ebru hala ya?
Aşkım ama sen evde değildin ki. Nereden geldin?
Ben de istiyorum ya.
Ama bir şey söyleyeceğim. Sadece dört tane aldım ben.
Ebru hala ya.
Zehra'nın iki tane şekeri vardı. Bunu versem olur mu?
Hayır.
Niye istemiyorsun? Bak.
Kötü.
Niye? Bak bu da çok güzel. Sen Zehra ile birlikte yersin.
Hayır.
Zehra bunu abinle paylaşır mısın? Aa vermiyor. Hayır diyor.
Ebru hala ben Bahar'ın, Banu Alya'nın veya Zeynep'in şekerlerinden istiyorum.
Şey yapalım. Onlar belki seninle paylaşırlar Mustafa Eren. Olmaz mı?
Al.
Bak paylaş.
Hop.
Aa.
Al.
Kızım siz bir şey söyleyeceğim.
Al. Şaka.
Ben size hep ne diyorum?
Allah ya.
Paylaşmak güzel diyorum. Niye vermiyorsunuz abinize şekeri?
Şaka.
Ebru hala ya.
Mustafa Eren. Ya ben sana dışarı çıktığımda alsam olmaz mı? Bunlar vermiyorlar ki.
Al.
Ebru hala ya.
Ya oğlum.
O bana ne versinler.
Ya kızlar bir şey söyleyeceğim. Abinize de versenize bir tane.
Verin ya.
Hayır.
Ya bir Zeynep bir şey söyleyeyim. Zehra bir dur yeme ya. Yedin bitirdin. Birazdan yiyecektik bunları. Zehra bunu abine verelim mi? Ben sana yenisini alayım olur mu? Bunu abine vereceğim tamam mı? Ver hadi abisine. Aa verdi mi? Aa, niye istemedin onu?
Ben onu beğenmiyorum.
Hangisini istiyorsun sen?
Bu. Veya bu. Veya bu.
Bahar Banu bir şey diyeceğim ya.
Ebru hala ya.
Al al.
Hadi bak veriyor veriyor hadi.
Ebru
Al al.
Ya çocuklar bir şey söyleyeceğim.
Vermiyorlar ya.
Bu yaptığınız çok ayıp biliyor musunuz? Bak bir tek Zehra veriyor. Sen onun şekerini de istemiyorsun.
O kötü.
Ama bu da çok güzel. Bir bakabilir
İstemiyorum.
Bak bunun içinde toz var.
miyim buna? Bunun içinde toz var. Mustafa Eren ya. Mustafa Eren. Ağlatma Banu Ali'yi. Bir şey söyleyeceğim. Sen ona geri ver. Sen ona geri ver. Gel buraya. Sen yanlarında bir oturur musun? İlk önce bir otur. Zeynep azıcık kenara çekil. Abi de otursun. Ben sana dışarı çıktığımda iki tane alayım, tamam mı? Bak hem Bahar'ın şekerinden alayım hem Banu Ali'nin şekerinden alayım. Olur mu?
Hayır.
Şimdi mi istiyorsun illa?
Evet ya.
Ya ama şimdi dışarı çıkamam ki ya. Ya baksana Zehra verdi sana, bunun tadına bak.
Hayır, çok güzel.
Hem ekşi ekşi.
Hayır.
Aa, onu neden istemiyorsun ya?
Sevmiyorum ya.
Of, ne yapacağım ben size? Bahar anneciğim bunu Mustafa Eren'e verelim.
Hayır.
Sen Banu Ali ile yersin. Ha?
Ya.
Ha! Niye koparttın Mustafa Eren ya?
Ya.
Ama onu ağlattın ya.
Hayır.
İyi bir şey mi yaptın? Koptu bak, nasıl olacak şimdi? Takıldı mı geri?
Evet. Bak.
Ver, ver şunu ya. Ver çocuğa ya. O onu istedi.
Ebru Allah.
Kızlar ne yapacağız? O zaman bir çözüm yolu bulalım.
Bakın çekiyorlar gibi.
Hayır oluyor.
Mustafa Eren, sen onu bir ver bir dakika. Bir şey düşünüyorum.
Of ya.
Sen tamam otur buraya otur. Ben bakacağım. Abur cuburlarım arasında başka bir şey var mı? Sana onlardan getireceğim. Tamam mı Mustafa Eren?
Ben bunu beğenmiyorum.
Banu Ali bunu verelim mi abi yani? Tamam. Halacığım bir şey söyleyeceğim. Sen burada bekle.
Ben bunu beğenmiyorum.
Ben sana şimdi çok güzel bir abur cubur getireceğim. Tamam mı? Belki onu beğenirsen onu yersin. Olur mu?
Olur.
Uf arkadaşlar ya. Mustafa Eren son dakika geldi ya. Hayatım gördün mü başıma gelenleri?
Vallahi şekeri az almışsın. Yapacak bir şey yok.
Uf, abur cuburlarım vardı. Dur ben onları bir bulayım da. Onlardan birini Mustafa Eren'e versem acaba ne yapar? Beğenir mi ki?
Beğenir beğenir.
Dur onları ben...
Beğenmeyebilir ama ben sana söyleyeyim. O biraz daha büyük ya.
Bence kesin beğenmeyecek. Şeker istiyor çünkü. Onun değişik bir şekermiş onlar.
Evet.
Niye beş tane almadıysam dört tane aldım ya. Mustafa Eren'in çok güzel böyle karpuz dolgulu bir sakız var. Ama tabii ki arkadaşlar içinde tuz varmış. Zehra sen ne yapıyorsun? Ben sana verdim ya. Her şeyi sen almak istiyorsun. Gel, gel bunu abiye götürelim hadi gel. Mustafa Eren sana sürprizim var. Gözünü kapatabilirsin. Bir, iki, üç. Mustafa Eren.
Of Ebru ben bunlardan istemiyorum. Diğerlerinden istiyorum.
Ama çok güzel. Şey yapalım o zaman. Bunu e, Bahar'la, Banu Ali'yle ya da Zeynep'le değiştirmeye çalışalım. Al bunu eline. Kızlar bakın Mustafa Eren'de çok güzel bir abur cubur var.
Aa bu çok güzelmiş.
Değiştirelim mi?
Baksanıza Mustafa Eren'in çok güzel böyle sakızı var. Çok güzel değil mi?
Aa bu çok güzelmiş. Ay, hiç de beğenmedim.
Değiştirelim mi?
Ben seninle değiştirmem.
Oo.
Bir dakika.
Bu daha güzel.
Banu Ali anneciğim sen bunu al onu bize ver tamam mı?
Güzelmiş dermişim.
Aa resmen bize dalga geçiyorlar.
Ya.
Bahar anneciğim sen bunu al onu bize ver olur mu? Baksana çok güzel karpuzlu anneciğim.
Oo, hayır, çok hiç sevmedim.
Mustafa Eren ama bunu al ya.
Ebru Ne?
Ama hiçbirini istemiyorsun.
Tamam, al, al.
Aa bak tamam veriyor. Değil.
<laughs> Tamam tamam.
Ebru
Tamam otur halacığım otur. Ben şimdi başka bir şey bulacağım sana. Onlardan daha güzel bir şey getireceğim. Onlar istediğinde biz vermeyeceğiz onlara, tamam mı?
Tamam.
Bekle bizi burada. Allah'ım ya Rabbim ne güzel şu abur cuburu beğenmediler ya. Ne vereceğim ben şimdi bu çocuğa? Hmm, ne versem ne versem. Arkadaşlar Bahar ve Banu Alya Ozmo çikolatayı çok sever. Acaba bunu beğenecekler mi? Çocuklar, daha doğrusu Mustafa Eren. Sana ne güzel Ozmo tüp çikolata getirdim. Daha güzel. Şekeri ne yapacaksın çikolata? Hem de çok güzel.
Hayır ya.
Bunu da mı istemiyorsun? Bir şey söyleyeceğim bak.
Hayır.
Bahar'la Banu Alya bunu çok sever.
Ben de çok seviyorum.
Dur bir dakika, ilk önce Bahar'a soralım. Zeynep kapı çaldı halacığım. Sen kapıya bir bak. Bahar anneciğim. Baksana Ozmo tüp çikolata. Onunla bu şekeri değiştirelim mi?
Hayır. Hayır, bu daha güzel. O çok kötü. Zaten iki yalayıp gidiyor.
Banu Alya sen de değiştirelim mi?
Tamam.
Ver.
Şaka.
Zeynep sen de değiştirmiyorsun değil mi bunu?
Bakayım. İyi, çok kötüymüş bu. Ben onu sevmiyorum.
Mustafa Eren şimdi burada bekliyorsun.
Tüm abur cuburları getir.
Bir şey söyleyeceğim. Öyle bir abur cubur getireceğim ki bunların hepsi isteyecekler ama bu sefer vermeyeceğiz. Tamam bekle beni burada. Siz şimdi görürsünüz kızlar. Gerçekten sinirlendim ya. İnsan hiç mi bir şey beğenmez? Çocuğa bir tane şeker vermediler. Arkadaşlar çocuklar bu göz jelibonu çok seviyorlar. Şimdi götüreceğim bunu Mustafa Eren'e. Anneanne Zeynep isteyecek ama bu sefer biz de onlara vereceğiz. Mustafa Eren'cim bak. Sana ne getirdim gördün mü?
Abicim bize de verir misin?
Jelibon, hayır.
Bak biz sana hepsini veririz.
Hayır. Hayır.
Lütfen.
İstemiyorum.
Aa Mustafa Eren göz jelibonuna sahip çık. Bak gördün mü hepsi nasıl istedi. Siz az önce niye değiştirmediniz bakayım?
O benim ya.
Ha? Niye değiştirmediniz?
Aa. Onları biz gör görmedik çünkü hiç tatmadı.
Eğer siz az önce abinizle paylaşsaydınız, verseydiniz ben de size bu göz jelibonlardan da verebilirdim. Ama hiçbiriniz paylaşmadığınız için Mustafa Eren de sizle paylaşmıyor.
Aa, aa, aa.
Bulabildin mi alıcım?
Hayır. Hayır. Paylaş.
Paylaşacak mısın?
Hayır.
E paylaşmıyor.
Hayır.
Siz çünkü onunla paylaşmadığınız için o da sizle paylaşmıyor.
Tamam ben. Tamam.
<gasps> Bak o da sizle dalga geçti. Çünkü siz bunu hak ettiniz kızlar.
Tamam ben bir taneye karşı veririm.
Tamam bir tane.
Hayır.
Aa, Mustafa Eren bir şey söyleyeceğim. Yine büyüklük sende kalsın.
Hayır. Bak senin.
Bence ne yapalım biliyor musun? Ondan zaten beş tane var. Bunlara birer tane ver. Şekerleri alalım. Göz jelibonlardan iki tane de bize kalsın.
Ama birer tane verip alırım.
Evet.
Baba ben
Bir tane onu verecek.
Al ver.
kırmızı kırmızı.
Tamam.
Ver, ver onu.
Ben ye ben mavi. Ben mavi.
Evet.
Ben de mavi.
Ver onu. Ben mavi yok.